Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde elimizde oldukça iddialı bir metin var aslında. Kalp safası ve ilahi muhabbetin yolları üzerine bazı notlar ve alıntılar.
Evet.
Bu kaynak yani en yüksek mutluluğun anahtarının Allah sevgisi, ilahi muhabbet olduğunu söylüyor. Ve bu sevgiye ulaşmanın da net bir haritasını çiziyor sanki.
Aynen öyle.
Bizim görevimiz de bu haritayı sizin için okumak, en önemli dönemeçleri, belki de hani en şaşırtıcı kestirme yolları ortaya çıkarmak olacak.
Evet, metnin başlangıç noktası gerçekten çok güçlü. Ahiretteki en büyük saadet yani mutluluk hali, dünyada Allah'a karşı geliştirilen muhabbetin, sevginin gücüyle doğru orantılı diyor. Yani o nihai mutluluk, ona duyulan özlemin ardından gelen kavuşma ve onu görme, temaşa etme lezzetinden kaynaklanıyor.
Anladım.
İşte bu lezzetin seviyesini de şimdiki yani bu dünyadaki sevginiz belirliyor. Öyle sonraya bırakılacak bir iş değil anlaşılan.
O zaman hemen konuya girelim. Kaynağımız bu ilahi muhabbeti besleyen, güçlendiren iki temel direkten bahsediyor. İlki kalbi temizlemek, ikincisi de bilgiyi yani marifeti arttırmak.
Evet.
Kulağa belki basit geliyor ama detayları bayağı düşündürücü. İlk adıma bakalım, kalbi temizlemek. Ne demek bu tam olarak? Nedir yani temizlenecek olan?
Metin bunu masivadan arındırmak olarak tanımlıyor. Yani Allah dışındaki her şeyin sevgisinden kalbi temizlemek. Çok da net bir benzetme kullanıyor aslında.
Neymiş o?
İçinde su varken bir kaba sirke dolduramazsınız diyor. Önce suyu boşaltmanız gerekir. Kalpte tek. Allah kimseye iki kalp vermemiştir. Hani ayette de geçtiği gibi. İşte o hesap.
Tek kalp var.
Dolayısıyla o tek kalbi neyle dolduracağımız meselesi çok kritik hale geliyor.
Peki bu su dediği yani kalpten çıkarılması gereken şey, masiva neler o zaman? Sadece böyle büyük tutkular mı? Mal, mülk, makam falan mı?
Onlar var tabii, evet. Aile, evlat, servet, statü bunlar hep sayılıyor ama kaynak daha incelikli gidiyor sanki.
Nasıl yani?
Yani günlük hayatta keyif aldığımız daha masum görünen şeyler bile, güzel bir manzara, hoş bir melodi, baharın gelişi, eğer bunlar kalpte Allah sevgisine rakip olacak bir bağlılığa dönüşürse, işte o zaman sorun teşkil ediyor.
Bağlılık seviyesi önemli yani.
Aynen. Mesele bu şeylerin varlıkları değil, kalpte işgal ettikleri yer ve onlara duyulan aşırı sevgi, aşırı ilgi. Bu dünyevi ilgi arttıkça Allah'a olan ünsiyet, yani ona yakınlık, onunla dostluk hissi zayıflıyor diyor metin.
Kaynak burada ilginç bir ikilem sunuyor gibi. Dünya ve ahiret iki kuma gibi diyor ya da doğuyla batı gibi.
Birine yaklaştıkça diğerinden mecburen uzaklaşırsın. Bu bayağı keskin bir ayrım ama.
Evet, oldukça net.
Peki bu dünya sevgisinden, bu aşırı bağlılıktan nasıl kurtulacağız? Yani pratik olarak ne öneriyor metin? Yol yordam nedir?
Kaynak burada dört tane temel kavrama işaret ediyor. Bunlar birbiriyle çok bağlantılı. Zühd, sabır, havf ve reca.
Açalım mı biraz bunları? Zühd ne demek mesela? Dünyadan el etek çekmek mi?
Tam olarak öyle değil. Zühd, dünyaya ve onun geçici zevklerine sırt çevirmek değil de onlara değer vermemek, kalben bağlanmamak, onların esiri olmamak demek. Yani dünyayı kullanmak ama ona sahip olunmamak. Kalbi boşaltmak aslında.
Anladım. Peki sabır?
Bu arınma süreci kolay değil tabii. Nefse hoş gelen şeylerden yüz çevirirken veya zorluklarla karşılaştığında dayanma gücü, sabır şart.
Havf? Bu korku mu sadece?
Sadece cehennem korkusu değil, daha çok Allah'ın azameti karşısında bir saygı, bir hürmet, ona karşı gelmekten çekinme hali, bir sorumluluk bilinci aslında.
Tamam. Reca da umut o zaman.
Evet, o da sadece cennet umudu değil, aynı zamanda Allah'ın rahmetine, yardımına, affına olan sarsılmaz güven. Umutsuzluğa kapılmamak.
Yani zühd ile dünyaya mesafe koyuyoruz, sabırla bu mesafeyi koruyoruz, havf ile yanlışa düşmekten çekiniyoruz, reca ile de yolda kalmak için güç buluyoruz. Bir denge gibi anlattınız.
Kesinlikle bir denge. Ve bu dördünün de sağlam zemini, metne göre, Allah'a, ahiret gününe, cennet ve cehennemin gerçekliğine olan sarsılmaz iman. Bu iman olmadan bu kavramlar havada kalır.
Evet.
İşte kalbin bu şekilde manevi kirlerden temizlenmesi, metnin de atıfta bulunduğu gibi Peygamberimizin temizlik imanın yarısıdır sözünün belki de en derin anlamlarından biri bu. Sadece bedensel temizlik değil, asıl kalbi temizlemek.
Çok net. Tamam, diyelim ki bu ilk adımı attık. Kalbi olabildiğince arındırdık, tarlayı hazırladık bir nevi. Şimdi sıra tohum ekmeye mi geldi? İkinci direk neydi?
Aynen öyle, tarlayı temizledik. Şimdi ikinci temel sebep, Allah hakkındaki bilginin yani marifetin güçlenmesi ve kalbe egemen olması.
Marifet.
Temizlenmiş kalbe ekilen tohum işte bu marifet. Bu tohumdan da muhabbet yani Allah sevgisi ağacı filizleniyor. Kaynak burada Kur'an'daki o meşhur güzel söz, kelime-i tayyibe benzetmesini hatırlatıyor. Hani İbrahim suresinde geçer.
Evet, kökü sabit, dalları gökte olan ağaç.
Aynen. Kökü sağlam, dalları göğe uzanan güzel bir ağaç gibi. İşte marifet bu ağacın kökü.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor ve iddialılaşıyor. Metin diyor ki, marifet yani Allah'ı tanıma ve bilme hali gerçekleşince, muhabbet yani sevgi zorunlu olarak onu takip eder.
Bu otomatik bir sonuç gibi sunuluyor.
Evet, öyle diyor.
Yani bilmek, sevmeye mecbur bırakıyor insanı. Bu biraz kesin bir yargı değil mi?
Ya, fıtrata sahip bir insan estetik olarak güzel bir şey gördüğünde ona nasıl doğal olarak meyleder ve hoşlanırsa, Allah'ın isimlerini, sıfatlarını, fiillerini ve eserlerindeki o mükemmelliği, yani onun cemalini ve kemalini idrak eden bir kalp de onu sevmekten kendini alamaz diyor.
Evet.
Marifet ne kadar artarsa bu güzellik o kadar açığa çıkar ve sevgi de o oranda artar.
Anladım.
Sevgi artınca da manevi bir lezzet, bir haz ortaya çıkar. Sıralama bu yüzden çok net. Marifet, sonra muhabbet, sonra lezzet.
Marifet, muhabbet, lezzet. Peki bu marifet denilen derin bilgiye, tanımaya nasıl ulaşacağız? Kalbi dünya meşgalelerinden arındırdık. Sonra ne yapacağız? Sadece ne bileyim kitap okumak yeterli mi bunun için?
Kitap okumak bir yol olabilir tabii ama metnin vurgusu daha çok eylem ve tecrübe üzerine sanki. Kalp biraz sustuktan, arındıktan sonra üç temel eylem öne çıkıyor: tefekkür, zikir ve müşahede.
Açalım mı bunları da? Tefekkür nedir?
Sürekli tefekkür, yani Allah'ın yarattıkları üzerine hem dış dünyada afak, hem kendi iç dünyamızda enfüs, derinlemesine düşünmek. Gördüğümüz her şeyde onun sanatını, hikmetini, kudretini aramak.
Zikir,
Onu sürekli anmak, hatırlamak, isimlerini, sıfatlarını tekrarlamak olabilir. Onunla olan o manevi bağı canlı tutmak.
müşahede.
O da sürekli bir gözlem ve idrak çabası aslında. Allah'ın zatını, ne kadar mümkünse tabii, sıfatlarını, fiillerini ve eserlerini, yani evrendeki düzeni, yaratılıştaki incelikleri anlama çabası içinde olmak.
Anladım. Yani pasif bir bilgi depolama değil de aktif bir arayış, bir gözlem, bir düşünme hali gerekiyor. Peki metin bu marifete ulaşmak için belirli yollar öneriyor mu? Tarif ediyor mu?
Evet, temelde iki ana yol tarif ediyor metin. Birinci yol daha zor olan seçkinler için diyor. İkinci yol ise daha kolay, genele daha uygun olan.
Nedir o zor olan yol?
Birinci yol, önce Allah'ı bilip sonra yaratılmışları onun bilgisiyle, onun nuruyla anlamak. Yani doğrudan kaynağa yönelmek, eşyayı Allah ile bilmek.
Yani varlığı anlamaya Allah'tan başlamak.
Aynen. Metin Fussilet suresinin sonundaki Rabbinin her şeye şahit olması yetmez mi ifadesini ve Ali İmran 18. ayeti bu yola delil gösteriyor. Hani bazı ariflerin Rabbimi Rabbimle bildim sözü de vardır ya, işte bu doğrudan kavrayışı ifade ediyor.
Bu gerçekten de daha soyut ve Belki daha sezgisel bir yol gibi duruyor. Çoğumuz için pek kolay ulaşılabilir gelmeyebilir açıkçası. Peki ya diğer yol, genele uygun dediğiniz?
İşte ikinci yol. Bu daha kolay ve genele uygun olanı. Bu tam tersi yönde işliyor. Önce Allah'ın eserlerini, yani yaratılmışları tanıyıp, onlardaki sanatı, hikmeti, düzeni görüp, bunlar aracılığıyla yaratıcıyı bilmek.
Eserden sanatkara gitmek yani.
Aynen öyle, eserden sanatkâra gitmek. Kur'an'ın insanları davet ettiği yolun da genellikle bu olduğu belirtiliyor metinde. Yine Fussilet 53'teki onlara delillerimizi ufuklarda ve kendi nefislerinde göstereceğiz vaadi var ya.
Evet.
İşte o ve Araf 185, Mülk 3.4, Yunus 101 gibi birçok ayet bu yolu işaret ediyor. Bu yol daha çok tefekkür, yani derin düşünme ve ibret alma, yani ders çıkarma üzerine kurulu. Etrafımıza ve kendimize bakarak Allah'ı tanımak.
İşte bu ikinci yolu somutlaştırmak için kaynağımız çok ilginç, hatta biraz, ne bileyim, kışkırtıcı örnekler veriyor. Mesela sivrisinek. Yani çoğumuzun sadece rahatsız edici bulduğu bu küçücük canlıda nasıl bir marifet kapısı açılabilir ki?
Metin burada adeta bir biyoloji dersi veriyor ama amacı tamamen farklı. Diyor ki, bakın bu küçücük varlığa, hacmi ne kadar ki? Ama bir fil gibi hortumu var.
Evet.
İki kanadı, ayakları, işitme, görme duyuları tam tekmil. İç organları, sindirim sistemi aynı büyük hayvanlardaki gibi eksiksiz düzenlenmiş.
Beslenmesi de ilginç.
Aynen, gıdasının insan kanı olduğu ona öğretilmiş. İnsana konup deriyi delecek kadar keskin ve kanı içine çekecek kadar ince, içi boş bir hortum verilmiş. Uçma yeteneği de cabası.
Özellikle şu korunma ve algı mekanizmaları çok enteresan geldi bana. İnsanın hareketini uzaktan algılayıp kaçacak kadar hassas işitmesi var, tehlike geçince geri dönebiliyor, minicik başında görmesini sağlayan gözleri var.
Ve şu detay gerçekten çarpıcı. Göz kapakları yok. Toza toprağa karşı nasıl korunacak gözleri? Metin diyor ki, Allah ona sürekli gözlerini temizleyeceği adeta iki el vermiş.
İki el mi?
Yani ön ayaklarını. Dikkat ederseniz sivrisinekler sürekli ön ayaklarıyla gözlerini silerler. İhtiyaca göre mükemmel bir çözüm sunulmuş. Büyük hayvanlarda ise göz kapağı var çünkü onlara gereken o.
İnanılmaz. Peki neden ateşe uçar? Yani bu bir kusur, bir hata değil mi?
Metin bunu onun zayıf görme yetisine bağlıyor. Geceleyin lambanın ışığını görüp karanlıkta bir çıkış, bir pencere zannediyor ve yanacağını bilmeden, fark etmeden ona doğru hücum ediyor.
Ama hemen ardından kaynak çok daha sarsıcı bir noktaya geliyor.
Nedir o? Merak ettim.
Diyor ki, sivrisineğin bu ateşe uçuşu bir cehalet gibi görünse de asıl büyük cehalet insanın dünyevi arzuların yani şehevatın sahte parlatısına aldanıp sonunun manevi bir yıkım, ebedi bir pişmanlık olacağını göre göre kendini ateşe atmasıdır.
Oo, ağır bir karşılaştırma.
Hem de nasıl? Sivrisineğin acısı anlık, belki birkaç saniye, insanınki ise potansiyel olarak sonsuz ya da çok uzun süreli. İnsan o parlak görünen arzuların altındaki öldürücü zehri fark etmiyor diyor. Peygamberimizin o meşhur hadisi de tam buraya oturuyor. Ben sizi ateşten korumak için eteklerinizden tutuyorum, siz ise pervaneler gibi kendinizi ateşe atıyorsunuz.
Çok güçlü bir benzetme ve ciddi bir uyarı gerçekten. Sivrisinekten sonra bir başka küçük canlıya geçiyor kaynak, bal arısı. Oradaki tefekkür noktaları neler belki?
Arıda da benzer bir durum var aslında. İlk olarak ona verilen ilham, yani bir nevi vahiy. Dağlarda, ağaçlarda, insanların yaptığı kovanlarda evler, yani petekler yapma bilgisi.
Evet.
Sonra üretimi. Çiçeklerden topladığı özlerle hem şifa kaynağı balı hem de aydınlatmada kullanılan bal mumunu üretmesi. Sosyal düzenleri de çok ilginç. Pislikten müthiş kaçınmaları, tek bir liderin kraliçe arının emrine harfiyen uymaları, hatta kovana pisliğe konmuş, kirlenmiş bir arı girmeye çalışırsa lider arı onu öldürerek kovandaki adaleti sağlıyor diyor metin.
Vay canına. Ve tabii ki o meşhur altıgen petekler. Bunun hikmeti neymiş kaynağa göre? Sadece güzel göründüğü için mi altıgen?
Hayır hayır, tamamen mühendislik. Metin, altıgenin geometrik olarak bir alanı en verimli kullanan ve yan yana geldiklerinde hiç boşluk bırakmayan en ideal şekil olduğunu söylüyor.
Nasıl yani?
Aralarda boşluk kalır, malzemeden ve yerden kayıp olur. Kareler yapsalar köşeleri verimsiz kullanmış olurlar. Altıgense hem daire gibi alanı maksimize ediyor, yani en çok bal depolamaya uygun, hem de kare gibi boşluksuz birleşiyor, yani en az malzemeyle en sağlam yapıyı oluşturuyor.
Muazzam bir optimizasyon.
Kesinlikle. Bu bilgi arıya nasıl verildi? Kaynak, bunun arıya ilham edilmiş bir mühendislik dehası olduğunu vurguluyor. Başka türlü açıklaması zor.
Yani sivrisineğin gözünü silmesi de arının altıgen peteği de rastgele olaylar değil, bilinçli bir tasarımın, bir sanatın ürünü olarak sunuluyor. Ve bu tasarımlar üzerinde düşünmek işte o marifeti artırıyor.
Aynen öyle.
İşte bu küçücük, sıradan görünen, hatta bazen canımızı sıkan varlıklardaki bu incelikler, bu sanat, bu müthiş düzen, bunlar üzerinde tefekkür etmek, Allah'ın ilminin, kudretinin, hikmetinin ve sanatının sonsuzluğuna açılan pencereler haline geliyor.
Ve bu tefekkür,
Bu tefekkür ona dair bilgimizi yani marifetimizi artırıyor. Marifet artınca da metnin temel iddiası buydu en başta, ona olan sevgi yani muhabbet de doğal olarak, zorunlu olarak güçleniyor. Aynı zamanda bu örnekler bize kendi aklımızın ve bilgimizin onun ilmi yanında ne kadar sınırlı olduğunu da gösteriyor.
o halde toparlayacak olursak, elimizdeki bu kaynak, kalp safhası ve ilahi muhabbetin yolları, bize Allah sevgisine giden iki ana yolu gösteriyor. Birincisi, kalbi ondan başka her şeyin aşırı sevgisinden ve bağımlılığından temizlemek, zühd, sabır, havf, reca gibi araçlarla.
Evet, kalbi boşaltmak.
İkincisi de Allah'ı tanımayı, bilmeyi yani marifeti artırmak. Bu marifeti artırmanın en erişilebilir, en somut yolu da etrafımızdaki ve kendi içimizdeki yaratılış harikaları üzerinde tefekkür etmek. Bir sivrisinekte, bir bal arısında bile onun sonsuz ilmini ve sanatını görmek.
Kesinlikle kaynağın son mesajı da tam bu yönde aslında. Eğer gerçekten o en büyük saadeti yani Allah'a kavuşma ve onu temaşa etme lezzetini istiyorsanız, kalben dünyayı arkanıza atın ve sürekli bir zikir yani onu anma ve fikir yani onun eserleri üzerinde düşünme halinde olun.
Zikir ve fikir.
Evet, bu yolda kazanılacak ufacık bir marifet bile, yani onu tanımada atılacak küçücük bir adım bile, büyük bir sevgiye ve sonsuz bir mükafata kapı aralayabilir diyor. Çünkü bilgi sevgiyi doğurur, marifet muhabbeti getirir. Bu kadar net.
Bu derinlemesine inceleme belki de bize günlük koşuşturmaca içinde unuttuğumuz çok temel bir bakış açısını hatırlatıyor. Belki şimdi siz de dışarı çıktığınızda bir yaprağın desenine, bir kedinin zarif hareketine veya gökyüzündeki bulutlara sadece öylesine bakmak yerine onlarda gizlenen o sanatı ve hikmeti de görmeye çalışabilirsiniz.
Çok güzel bir davet.
Kim bilir, her gün karşılaştığımız ama belki hiç farkına varmadığımız hangi küçük mucizeler bize yaratıcımız hakkında büyük sırlar fısıldıyordur. İşte bu soruyla sizi baş başa bırakalım.